Bugün biraz sosyal fobiden bahsetsek ne dersin?
Evet. En çok yaşanılan kaygı bozukluklarından bir tanesi sosyal fobi. Sunum yapacağım, nasıl olacak? İnsanların içine çıkacağım, rezil olacağım, zor durumda kalacağım. Kariyerimle ilgili ilerleme sağlayamıyorum. Hata yaparım, yanlış yaparım, zor durumda kalırım gibi düşüncelerden kaynaklanan bir kaygı bozukluğu aslında sosyal fobi. Oldukça yaygın.
Bayağı yaygın ve insanların da dediğin gibi kariyerini de olumsuz yöne de çok etkiliyor olabilir. Aslında çok güzel yapabileceği bir şeyi sosyal fobisinden dolayı geri planda kalıp sunumunu gerçekten çok iyi sunabileceğini sunamıyor olabilir.
Evet.
Peki herkes de mi oluyor sosyal fobi? Yani daha çok buna yatkınlık gibi bir şey var mı? Nasıl oluyor?
Yani tabii kaygı bozukluklarının hepsi böyle bir şey gibi düşünebiliriz. Bir kazan gibi, kaygı kazanı.
Hı hı, hı hı,
Her yerden çıkabilir bu kaygılar. Nereden çıkabilir? Sosyal fobi olabilir, obsesif takıntı bozukluğu olabilir, özgül fobi olabilir, işte örümcek fobisi, uçuş fobisi, yükseklik fobisi gibi olabilir.
hı hı,
Travma sonrası stres bozukluğu olabilir gibi gibi. Pek çok kaygılara, yaygın anksiyete bozukluğu, sürekli kaygılı insanlar.
hı hı.
Burada aslında bu bir sonuç. Kaygı bozukluğu bir sonuç ama sosyal fobilerde daha çok ergenlik döneminden itibaren başlayan bir böyle sosyal içe çekilme, uzaklaşma.
Hı.
O nedenledir ki internette sosyal fobiyle ilgili yaptığımız videolar en çok izlenen videolar oluyor. Çözüm arıyor insanlar. Çözüm arayışında ve işin içinden çıkamadıkları zaman da ne oluyor? Tek tabii ki kariyer etkilenmiyor aslında.
Genel bütün hayata yansıyor.
Tabii tabii ilişki mesela beğendiğim, hoşlandığım biri oluyor diyor. Hani yaklaşamıyorum, konuşamıyorum.
Ya.
Yani reddedilmekten korkabiliyor, beğenilmemekten çekinebiliyor. Bu yüzden de hayatının akışı değişiyor.
Hı hı. Ne yapmaları gerek? Yani sonuçta yardım alındığında onun da bir çözümü var değil mi?
Tabii. Kesinlikle çözümü var. Bir de tabii psikiyatrik yardımlarla ilgili sadece hani ilaç tedavisi gibi düşünmek çok yanlış bir düşünce.
Hı hı.
Her zaman ilaç tedavisi gerekmiyor. Şöyle düşünüyor insanlar, işte psikiyatriste gideceğim, bana ilaç verecek, ömür boyu da ilaca mı bağımlı olacağım, canım duygularımı donduracak, işte duygusuz bir insan olacağım, işte zaten içenler intihar da ediyorlar, işte şu da oluyor, bu da oluyor. O kadar çok önyargı var ki anlatamam.
Hı hı.
Yani benim psikiyatrik görüşmelerim 45 dakika, bir saate yakın sürüyor. Bunun 10-15 dakikasını beynin kimya, eğer ki ilaç tedavisi gerekiyorsa beynin kimyasındaki bozulmayı anlatarak ve neden, nereye, ne gibi bir müdahale yaptığımızı anlatarak geçiyor. Çünkü o kadar fazla önyargı var ki insanlarda ki ben her zaman onu iddia ederim.
Hı hı. Hı
Çok az ilaç tedavisine yönelen bir hekimim.
Mümkün olduğunca konservatif yöntemler ya da psikoterapilerle kişileri toparlamak gerekiyor. Fakat bazı bir algoritmik sıra vardır ki bu bilimsel bir şey. Bu benim şahsi görüşüm değil.
Evet.
Bu noktada biz bunu düzeltmezsek nöron hasarına sebep oluyor. Beynin kimyası bozuluyor. Bizim ona müdahale etmemiz gerekiyor.
Kalıcı hasar olmaması için değil mi?
Tabii ki. Çünkü şimdi düşünsene biz tıp fakültesinden ilk mezun olduğumuzda deseydik ki nöronlar değişir deseydik bizim diplomamızı yırtardı hocalarımız, değil mi? Şimdi ne diyoruz?
Evet, doğru.
Nöroplastisiteden bahsediyoruz artık bu dönemde.
Evet.
Yani ne diyoruz? Nöronlarda bir takım değişiklikler olabilir diyoruz.
Hı hı.
Pek çok psikiyatrik bozukluklarda da nöron budanması dediğimiz nöronların birbiriyle iletişiminde bir bozulma olabiliyor. Elektrik aktivitede bozulma olabiliyor. Nöron yıkımı olabiliyor. Bunun yansıması ne oluyor? Beyin ana kumanda bütün vücudumuz etkileniyor. O yüzden de sosyal kaygı bozukluklarında da gerektiğinde tabii ki ilaç tedavisi.
Evet. Ama basamak tedavisi olarak mesela bir kişi sana başvurdu. Sen de orta düzeyde, hani çok yeni başlangıçta değil, çok ilerlemiş safhada değil. Orta düzeydeyse nasıl bir yaklaşım oluyor?
Ya tabii şimdi öncelikle tabii ki şimdi fakat biz hani bir tıp insanı olarak, tıp doktoru olarak öncelikle kişinin bazı tetkiklerini istiyoruz.
Tabii ki kişiye özel, o ayrı. Evet.
Kan tetkiklerine bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi insanlar diyor ki benim kan tetkiklerim yapıldı, bir şey çıkmadı diyor. Şimdi ama benim uzunca bir listem var bakmasını istediğim.
Hı hı.
Çünkü oralar bozulabiliyor. Bir bakıyorum sadece diyelim ki şu an genel bir fikir olsun diye söylüyorum.
Hı hı.
Ben 20 tane şey istiyorsam tahlilde bir tanesine bakılmış. Ama kişi nereden bilebilirsiniz ki? Yani tıp doktoru olmadıktan sonra ya da tıbbi bir bilginiz olmadıktan sonra bu konuda ve bakıldı, kan tahlili de yapıldı.
Hı hı.
Her şey normal. Fakat hani kanda biz bir şeye bakmamız gereken çok fazla şey var, marker var. Bunlara bakmadıysak bilemeyiz ki bozuk olduğunu.
Hı hı. Ya en önemlilerinden
Yani basit bir şey de olabilir. Örneğin kansızlık olabilir. Yani insanlar anemi deyip geçmemek gerekiyor.
bildiğin anemi. Evet.
Yani hemoglobin kan hücrelerimiz bozulduysa ne olur? Çarpıntı da olur, halsiz de oluruz, yorgun da oluruz.
En önemlisi oksijenin taşınması azalıyor sonuçta.
Tabii yani vücudumuz sağlıklı çalışmıyor ki, vücudumuz sağlıklı çalışmazsa tabii ki kaygıda oluruz.
Kaygı da oluyor.
Yani tiroid fonksiyonlarımız çok önemli.
Doğru.
Tiroid hastalıklarıyla eskiden düşünsene biz eskiden Hashimoto'yu çok hani satır aralarında görüyorduk. Şimdi Hashimoto diye bir hastalık var.
Çok.
Bu ne? İşte tiroid artık fonksiyon göstermiyor. Neden oluyor? Bir takım yine bağırsak florasında bozulmaların etkili olduğu da söyleniyor bununla ilgili.
Hı hı. Tüm otoimmün hastalıklar için aynı şey söyleniyor.
Pek çok tabii. Evet yani
Bir de dikkat ediyorsan artık hem otoimmün hastalıklar hem işte Hashimoto gibi şeyler de bu Kimyanın bozulması sebebiyle de çok gözleniyor. O nedenle bunların hepsi de bir şekilde dediğin gibi hani kaygı, ne bileyim anksiyete gibi değişik bozukluklarla size de yansıyor, değil mi?
Tabii, tabii kesinlikle. O nedenle hani bir tıp hekimi olarak bizim öncelikle bunları bir analiz etmemiz lazım. İşte D vitamini herkeste düşük.
Evet.
B12 kriterleri örneğin laboratuvar kriteri 100 normal kabul ediyor. Fakat hani 350 ve 500 civarında isteniyor. Şimdi nöroloji ve psikiyatri bilimlerinin bakış açısıyla baktığımızda o normal kabul edilmiyor işlevsellik açısından.
Hı hı. Hı hı.
D vitamini emilmesi için yanında işte K vitamini olsun deniyor. İşte preparatın şu şekli uygun deniyor. O kadar çok o ince noktalar var ki bunları tamamlamadan yani belki çok basit bir bozukluğa bağlı bir kaygımız var.
Evet. Değil mi?
Bunu düzelttiğimizde bile düzelebilir. Fakat hani 15 günü geçiyor, bunlara baktık, bunlarda bir şey çıkmadı. İşte 15 günü geçiyor, belirgin sıkıntı yaratıyor kişide işlevselliği bozuyor. O noktada tabii ki tedavi gerekiyor.
Hı hı.
Ama tabii ilk basamakta genellikle serotonin sistemini düzenlemekle ilgili tedavi başlıyoruz.
Hı hı.
Fakat artık evet.
Serotonin, mutluluk hormonu herkesin bildiği değil mi?
<laughs> Yani şimdi aslına bakarsan o konu biraz tartışmalı.
<laughs> Mi?
Bizim hocalar şey derler.
Tartışmalı.
Aslında dopamine haksızlık ediyorsunuz.
Dopamin. <laughs> Evet.
Dopamin mutluluk hormonudur derler. Fakat yani biz şimdi neye göre anlıyoruz kişideki bozulmayı? Yani şimdi kan tetkikiyle bütün işte şeker hastalığıdır, tiroid hastalığıdır pek çok hastanın tanısını koyabiliriz. Bizim hastalıkların tanısını koyabilmek için kişinin beynine girip sıvı alıp oradan bakmamız lazım. Ama bu pratik bir yöntem değil.
Evet.
Ne yapıyoruz? Biz kişinin belirtilerinden, işte psikiyatrik muayenemizde bir takım tanı kriterlerimiz var.
Hı hı.
Ona göre nerenin bozuk olduğu ile ilgili tedavisini düzenliyoruz.
Hı hı.
Bir de şu var, hani madem hani psikiyatrik tedaviler kötü diyorum hani ya da hani bunlar zararlı, işte tartışılıyor sürekli ön yargı ve bilimsel veriye dayanılmayan şeyler, ön yargılar diyeyim. O zaman neden iyileşiyorlar? Hani tedaviye başlıyoruz bir ay sonunda sonuçtan sebebe gidelim. Serotonini veriyoruz diyelim ki kişiye. Kişi düzeliyor orada o bölgede sorun varsa.
Üstelik de kendini gayet de iyi hissediyor, değil mi?
Evet, yani neden düzeldi o zaman? Hani sonuçtan sebebe gidin, o zaman düzelmemeliydi.
Hı hı.
Hani madem faydası yoktu tedavinin.
Hı hı.
Fakat bizim en büyük sıkıntımız şu: kişiler kendi başına tedavi <laughs> devam ediyor.
Almaya çalışıyor.
Örneğin hani bir tedavi 6 aydır, yani iyileşmeye başlanan andan itibaren.
Evet, tam ona değinecektim. Ne kadar sürecek?
Yani 6 ay sonunda biz kişiyle oturur tekrar değerlendiririz. Zaten birinci ay sonunda tekrar değerlendiririz. İyi geldi mi, nasıl, hani bir düzelme oldu mu? 6 aydır tedavi ama bir bakıyorum 13 senedir ilaç kullanıyorum, 4 senedir ilaç kullanıyorum, 5 senedir. Diyorum ki kim verdi size böyle bir tedavi protokolü yok? Ben kendi kendime kullanıyorum.
İyi hissediyorum, devam ediyorum.
Ha, evet kullanıyorum.
Bıraktığım zaman kendimi çok kötü hissediyorum.
Evet, bırakma şekli de şu şekilde. Düzenli kullanılan ilaç, 1-2 gün almadım çok kötü oldum. Tabii ki çok kötü olurum. Çünkü biz ilaçları başlarken de keserken de belli bir Protokole göre kullandırtıyoruz kişiye. O yüzden kişilerin kendi başına tedavi uygulamaları çok yanlış. Sanırım bu noktada biraz bir düzenleme yapılıyor. Hani reçetesiz en azından alınmasın bu ilaçlar.
Evet. Ya o konuda bir sürü tabii dediğin gibi mesela şu anda günümüzde bu B12 meselesi gerçekten de özel ve önemli bir mesele. Ben de o şekilde bakıyorum. Neden? Hani hem kalıcı hasar yapabiliyor, bir de basit bir şey yerine koyduğunda üstüne üstlük fazla bile konulsa hani yağ da birikmediği için zararı da olmayacak.
Tabii.
Hani basit bir yönle bir şeyi ve büyük bir şeyi engelleyebiliyorsun. Bu güzel bir şey. Ama aynı dediğin gibi insanlar sürekli ellerinde çok eskiye dair reçetelerle geliyorlar. Biz bunu yaptırıyoruz, biz bundan iyi hissediyoruz diyorlar. Ya bir yandan da ne bileyim tabii öyle bir şey doğru bir yaklaşım değil ama insanlar minik bir şeyden de mutlu olunca onun peşine mi gidiyorlar acaba? <laughs> Yani onu da tam bilemiyorum. Fakat önemli olan her şeyin demek kararında, yerinde ve zamanında. Sonuçta sosyal fobiyi de toparlayacak olursak sen ne diyorsun?
Tabii tabii. Yani bütün tedaviler bilimsel verilere dayalı olmalıdır. Yani ilaç tedavisi de gerekebilir. Fakat bazen ufacık işte bu müdahalelerle işte kişinin vücudunun kimyasını düzeltmek ya da psikoterapilerle de fayda görebiliriz. İlaç tedavisi başlanıyorsa da mutlaka psikoterapi öneriliyor. Yani önerilen tam iyileşme istiyorsak ilaç artı psikoterapidir. Bunu yapmazsak kişi yine benzer olaylara benzer tepkiler vererek beyninin kimyasını yine bozabilir. O nedenle lütfen kendi başınıza ilaç kullanmayın. Yani komşu tavsiyesi, arkadaş tavsiyesi. Nasıl ki düşünsenize bir kalp ilacını bir arkadaşınızın tavsiyesiyle kullanmaya cesaret edebilir misiniz? Ya da bir şeker ilacını, insülini siz kendi kendinize kullanır mısınız? Hayır. Aynı onun gibi hiç farkı yok. Beyin ana kumanda. Lütfen kendi başınıza yanlış işler yapmayın. Yani yapacaksanız en azından hiçbir şey yapmayın, daha iyidir yanlış bir şey yapmaktansa.
Sonuçta kendimize yapmamız gereken şey iyilik, iyi davranmamız gerek. Kendimize kötülük yapmayalım bilerek ya da isteyerek. Mümkün olan en yakın, yani illa ücretli bir yerlere gitmek değil, ulaşabileceğiniz en yakın bir sağlık kurumundan bile yardım alabilirsiniz.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.